Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli hocam ve hocalarım ve saygıdeğer misafirler. Fatih medreselerimizin düzenlemiş olduğu Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu konferansla sizlere alemlere rahmet olarak gönderilen kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gençliğini anlatmaya çalışacağım. Ebu Talip, Hazreti Peygamber'in babası Abdullah'ın anne baba bir kardeş idi. Ebu Talip yeğeninin çocuklardan daha fazla severdi. Onun uğurlu olduğuna inandı ve iyi yetişmesi için gayret sarf etti. Çıktığı bazı seyahatlerde onu yanına alırdı. Nitekim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 9 veya 10 yaşında bulunduğu sırada amcası ticaret amacıyla Suriye'ye gitmek istediğinde o da amcasıyla beraber gitmek istedi. Yeğeninin bu konudaki ısrarını gören Ebu Talip onu da yanına aldı. Kervan Suriye topraklarındaki bulunan Busra'da konakladı. Burada bulunan bir manastırda yaşayan Bahira adlı rahip kafileyi yemeğe davet etti. Bahira Ebu Talib'e Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İncil'de gönderildiği vaat edilen peygamber olduğunu söyledikten sonra başına gelebilecek bazı tehlikelere dikkat çekmiş ve onu iyi koruması için tavsiye etmişti. Ebu Talip bunun üzerine seyahatini yarıda kesip Mekke'ye döndü. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10 yaşındayken kalabalık bir aileye sahip bulunan amcası Ebu Talib'e yardım etmek amacıyla bir süre çobanlık yaptığı bilinmektedir. Peygamberliği döneminde o bu hatırasına atıf ile hiçbir peygamber yoktur ki koyun gütmüş olmasın buyurmuştur. Etrafında bulunan sahabilerin siz de mi koyun güttünüz ya Resulullah şeklindeki sorusuna evet ben de Mekkelilerin koyunlarını güttüm buyurmuştur. Ebu Talib'in hanımı Fatıma Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi çocuklarından daha fazla sever ve ilgi gösterirdi. Hz. Peygamber de büyüdüğünde yengesinin iyiliklerini hiçbir zaman unutmamıştı. Onu Mekke'deki evinde ziyaret eder, zaman zaman orada öğle uykusuna yatardı. Yengesi vefat ettiğinde çok üzülmüş, gömleğini kendisine kefen yapmıştı.
Cenaze namazını bizzati kendi kıldırmıştır. Ölümünden duyduğu üzüntüyü etrafındakilere anlatırken şöyle vefa duygusunu ifade etmiştir. Ben onun himayesine muhtaç, öksüz bir çocuktum. O kendi çocukları aç olduğu halde beni doyururdu. Kendi çocuklarını bırakıp benim saçlarımı tarardı. O benim annem gibiydi. Ebu Talip peygamberliğinden sonra yengesinin yanında yer aldığı ve onun İslam'ı kabul etmesi için yapmış olduğu ısrarlı teklifleri cevapsız bırakmaksızına birlikte kendisini korumak için elinden geleni yapmaya çalıştı. Kıymetli Müslümanlar, cahiliye döneminde Arap kabileleri arasında çeşitli sebeplerle sık sık savaşların çıktığı bilinmektedir. Öyle ki kan dökmenin yasak olduğu aylarda Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep bile savaşların yapıldığı olurdu. Haram aylarda cereyan ettiği bu savaşlara Ficar Savaşı adı verilmiştir. Hazreti Peygamber de gençliğinde böyle bir savaşa katılmıştır. Kabileler arasında çıkan şiddetli savaşa amcalarıyla birlikte katıldığı, ancak fiilen savaşmayıp amcasına ait eşyaları koruduğu, ayrıca oklara gelen kalkanla karşılayarak toplamak suretiyle amcasına yardım etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o savaşta yaşının 14, 15, 17 veya 20 yaşında olduğu zikredilmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki birçok Kureyşli gibi ticaret ile meşgul olmuştur. Kumaş ticaretiyle uğraşan Ebu Talib'e yardım etmek suretiyle ticaret hayatına başlayan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem amcasının yaşlandığı yıllarda kendisi ticarete devam etti. Bu dönemde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli yerlerde ticaret amacıyla seyahat ettiği bilinmektedir. Ergenlik çağında Yemen'e, ayrıca Doğu Arabistan'a, Habeşistan'a gitmiştir. Bu seyahatler sebebiyle bir taraftan ticari hayatını gerekliliğini öğrenirken diğer taraftan da Arabistan'ın muhtelif yerlerde yaşayan insanları yakından tanıma, onların din ve lehçelerini, dini, siyasi ve sosyal durumlarını öğrenme imkanı elde ediyordu. Cahiliye döneminin yaygın kötülüklerinin hiçbiri bulunmaksızın tertemiz bir hayat yaşayan ve 25 yaşına gelen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çevresine iffeti, mertliği, merhameti ve hakseverliğinin yanı sıra ticaret hayatında da doğruluğu ve güvenilirliği sebebiyle Muhammedül Emin veya sadece El-Emin unvanıyla bilinmektedir.
Bu nedenle bizlere düşen örneğimiz ve önderimiz olan kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kendimize örnek almamız gerekir. Beni dinleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizi emanet edilenlerin en güzel olan Allah'a emanet ediyorum.
fmhaber.com.